Bugünlerde bunu kendi ailemden daha sık görüyorum.
O işareti etkinleştirmenize izin vermeyeceğim.
Aa, öyle mi? Peki bizi nasıl durduracaksın? İşaretler yok edilemezler.
Ha, doğru, yok edilemezler ama gömülebilirler.
Aa.
Karanlık dalga!
Onu durdurmalıyız.
Ne yapacağız? Dışarıda kalırsak maden girişini yıkacak ve işarete elveda diyeceğiz. Ve biz içeri girersek bize elveda diyecekler.
Bu madenleri çok iyi biliyorum. İşareti ben bulurum. Geriye kalanlar Gred'i oyalasın.
Ben de gelirsem daha çabuk hallederiz. Hadi Trek, beni izle.
Rif!
Karanlık dalga!
Işık kalkanı! Bu kalkan madeni koruyacak ama çok dayanmaz.
Öyleyse harekete geçme zamanı. Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık Akilos.
Daha güçlüyüm ve hırslıyım. Bunu hissedebiliyorum. Teslim ol Darkan. Bunu yapabileceğini biliyorum. Daha önce yaptığını gördüm.
Ezik bir dondurma külahı karşısında asla teslim olmam.
Bunu duyduğuma üzüldüm ve emin ol buna sen de üzüleceksin.
Ha?
Gred'in saldırısı madeni zayıflattı.
Hayır sanmıyorum. Hayli sağlam görünüyor.
Dikkatli ol. Bir kaya daha yere değerse tüm tünel üzerimize çökebilir.
Sen dikkatli ol. Orada hiç kimse benim kadar dikkatli değil.
Ha?